Kapasite geliştirme ve işte yetkinlik yeterliliği geliştirme şeyiyle, tırnak içinde söylüyorum bunları, o söylemle değiştirme yolundaki çabalarına biz burada hayır diyoruz. Buna tabii birkaç yönden hayır diyoruz. Yani bir tanesi meslek haklarının gasp edilmesi, diplomaların yok sayılması. Bu bizim meslek grubuyla ilgili gerçekten ağır bir saldırıdır. Bu planlı bir şeyin, politikanın adımlarından bir tanesi. Son karşılaştığımız adımıdır. Ama bu bizim mesleğimizi, odamızı bu yönden ilgilendirirken ve meslektaşlarımızı da doğrudan ilgilendirirken toplumsal anlamda, yani ülke genelinde çok daha büyük şeyleri vardır. Kapıları açmaktadır. Neyin kapısını açmaktadır? Zaten amaç da odur. Bu sıkça rastladığımız, artık haftada 3-4 haberini aldığımız ve gündemden bir türlü düşmeyen bu yıkımların, işte ekolojik kırım suçlarının önünü açacak bir uygulamadır. Yani siyasi iradenin aslında elini rahatlatmak üzere yapılan değişimlerdir, planlı değişimlerdir bunlar. Bunlar uzun bir süredir, yani belki 15 yıldır bu çevre görevlisi kavramıyla ilk adım atılmıştır. Onun sonrasında da işte çevre ajansı, ondan daha sonra işte buraya kadar gelen bir sürü aşamadan geçmiştir, bir sürü adımlar. Bu tabir yerindeyse bu bir altın vuruştur. Altın vuruşun hedefi de bu meslek dalını bir nevi değersizleştirmektir. Yani yok saymaktır. Bunun meslektaşlarımız üzerindeki yansımasından bahsettik ama asıl toplum için baktığımızda da dediğimiz gibi şimdi ÇED raporlarının, ÇED mevzuatının ne hale geldiğini hepimiz izliyoruz. Burada amaçlanan bu uzun uzun yıllardır süregelen bu etap etap saldırıların amacının ne olduğunu şöyle söyleyeceğiz. Asıl olan burada bu, eğer çevreyi korumaksa, kaynakları rasyonel kullanmaksa, toplum yararına bir şeyler üretmek ya da toplum yararına bir şeyler planlamaksa, burada siyasi iradenin aslında denetimler üzerinde kamu gücünü koruyor ve güçlendiriyor olması lazımken bu uzun yollu şeyin saldırının birinci hedefi, yani aslında makro hedefi bu kamu gücünün denetim üzerindeki yetkinliğinin azaltılması, hatta yok edilmesidir. Yani bu buraya getirilmek istenmektedir. Çünkü bunu yıllardır izlediğimizde, baktığımızda her örnekte bu şeyi görüyoruz. Neyi görüyoruz? En başında ne zaman İnfial yaratacak düzeye, hiç kesilmemiştir ardı arkası ama infial yaratacak düzeye geldiğinde üst üste yıkımları gündemimizde gördüğümüz zaman siyasi irade bu sıkışıklıktan bir günah keçisi bularak kurtulmaya çalışmıştır. Neyi bulmuştur? İşte demiştir ki çevre mühendisleri. Acaba arıtma tesisleri neden çalışmıyor demiştir. Arıtma tesislerinin çalışmamasının sebebini bizler hepimiz biliyoruz. Yani işte nasıl alelacele ihaleler yapıldığını, nasıl geçici kabuller, kesin kabuller yapıldığını, işletme sırasında ne gibi kriterlerin göz önüne alındığını ya da alınmadığını bunları hep görüyoruz. Yani biz bu atık su arıtma tesislerinin, çalışmayan atık su arıtma tesislerinin gerçek sebebinin aslında siyasi iradenin sermaye tarafından her zaman sermayenin çakıştığı çevre anlayışı üzerindeki bu şeyi, dengeyi kurmak üzere konumlandığını, o doğrultuda, o yönde duruş sergilediğini görüyoruz. Sermaye yönünde duruş sergilediğini görüyoruz. Herkes biliyor ki sermaye ve çevre çakışan iki unsurdur. Yani günümüzde çünkü sermayenin amacı sermaye birikimidir. Sermaye birikimidir. Bu da zaman zaman ekoloji ve çevresel değerlerimizle çelişmektedir. Zarar vermektedir buralara. Bunu yaşıyoruz. Uzun detaylı örnekler vermeye gerek yok. Temelinde bu vardır. Burada siyasi irade hem bir yandan topluma bu sermayenin yanındaki duruşunu maskelemek, bir yandan da işte yani bir şey yapıyor olmak adına da, işte çevre mühendislerine eğitim alanı. Eğitim veren eğitim kurumlarının şeyi de siyasi iradenin elindedir. Yani eğitim kurumlarının düzenlenmesi, eğitim kalitesinin arttırılması da kurumların elindedir. Siyasi iradenin elindedir. Oradaki yanlışlıkların, aksaklıkların konumuz dışında olduğu için pas geçiyoruz ama böyle bir gerçek vardır. Yani kendi kabahatini başka bir yerden giderme yolunda. Giderme yolunda da işte en yakın bu aslında bu sektörde, yani konumuz çevre ise bu alanda denetçi ya da işte kontrol olan olması gereken bizlerin, çevre mühendislerinin, branşları bunu gerektirir, branşları buna yetkindir. Çevre mühendislerinin başına sermayeyi denetçi getirmişlerdir. Neden? İşte ilk adım demin söyledik çevre görevlisi konusunda. Şimdi çevre görevlisi olarak görev yapan arkadaşlar Bu hizmetlerinin bakanlığın terk ettiği, onlara bıraktığı tırnak içinde denetleme hizmetinin bedelini denetlediği kişiden almaktadırlar. Bu böyle bir denetleme kuramı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Yani dolayısıyla bu kavram, bu yapı ortaya çıktığından beri 10-11 yıldır sanırım var. 10-11 yıldan beri de bakanlığa bu konuda ciddi anlamda bir suç duyurusu gitmemiştir. Yani bunun için buradan bakarak şunu diyebiliyor muyuz? O zaman Türkiye'de her şey yerli yerinde, hiçbir problem yok, çevresel sıkıntımız yok. Bunu diyemediğimize göre bizim burada sorgulamamız gereken neden bir suç duyurusu gitmemiştir? Çünkü dediğimiz nedenlerden dolayı denetleme işi tırnak içinde yapılmaktadır. Tırnak içinde yapılmaktadır ve o denetleme hizmetinin bedelini de denetleyen ödemektedir. Bunun tek bir anlamı var. Demin de söylediğim gibi denetçi ya da kontrol olması, bu sektörde kontrol eden ya da denetleyen olması gereken bizlerin başına sermaye denetçi olarak atanmıştır. Bu son hamleleri ve daha önceki hamleleriyle beraber bu planlanmıştır. Bakanlık kendini boşa çıkarmıştır. Hatta şuna kadar vardırmıştır. Yani bu son dünkü toplantıda şöyle bir ifade kullanmışlardır. İşte işletmeler vizyon sahibi değiller. Yani vizyon sahibi değiller derken şunu kastediyor. Yani çevreye bakış açılarında bir vizyonları yok. Dolayısıyla bu danışmanlık firmaları işletmelere vizyon vermekte yeterli olamamaktadır gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar o zaman bakanlık ne yapacak yani? Yani o işletmelere vizyonu şey yapmak, yerleştirmek, o vizyonu kabul ettirmek ya da o vizyonu orada işlemek danışmanlık firmalarının görevi değil. O yüzlerce danışmanlık firması var. Her birinin vizyonu farklı olabilir. Yani hangi vizyon yerleşecek orada? Bu vizyon dedikleri aslında çevre politikasıdır ve devletin görevidir. Dolayısıyla buradaki sorumlu bu işi işleyen öğrenin siyasi irade olması gerekir. Yani bu derece düzeysiz açıklamalara kadar gitmiştir, ucuzlatılmıştır. Ve bunları da hep her zaman oldukları gibi işte her yıkımı işte bir kalkınma ya da işte bir maskelerin altına koyarken bunlar ve bunun öncesindeki bu tavırlarında da açıkça şu konmuştur. Yani işte çevre mühendisleri, yani biz bu işi aslında bu arkadaşlara verdik, hayır veremezsiniz. Yani bu bir kamu işidir. Kamu denetimi burada esastır, esas olmalıdır, güçlü olmalıdır. Bu şekilde bir denetim mekanizması kuramazsınız. Burada bizler de bakıyoruz ki tartışılanlar bu çerçevenin içindeki detaylar tartışılıyor.
Detaylar tartışıldığı zaman şunu söylemek de gerekli. Bu sistemde ilkesel olarak sıkıntılar vardır. Yani dolayısıyla bu sistem temelde bozuktur. Yani şimdi bozuk bir temelin üzerinde detaylarla oynayarak sağlıklı bir yapı üretemezsiniz. Çünkü temel bozuktur. Konunun özü tekrarlayarak söylüyorum. Burada bizim mesleki alanımıza saldırı evet, ama onun dışında bir de bu bizim değer verdiğimiz işte çevre kaynaklarımız, bunların talanı yolunda da onlara bir kolaylıktır. Şunu görmemiz gerekiyor. Bizim ülkemizde yönetmelik, tüzük vesaire çıkarma gibi bir sıkıntı yoktur. Yani bir gecede 7-8 tane yönetmelik çıktığını biliyoruz. Bunlar bu yönetmeliklerle düzeltiliyor olsaydı bunun bir yolu şimdiye kadar bulunmuş olmalıydı. Biz bunların yani bilgisizlikten, becerisizlikten ya da düşüncesizlikten bu taslakların önümüze gelmediğini biliyoruz. Bunlar planlı şeylerdir ve uzun yıllara dayanmaktadır. Kısaca böyle bir giriş yapmış olayım. Basın duyurumuz içinde İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Zeynep Hanım sizlere bunu aktaracak.
Teşekkür ederim. Mesleki alanlarımızın her disipline açılmasına, belgelendirme ile güdülen ticari yaklaşıma, politik temelde oluşturulmaya çalışılan çevre yönetimi tiyatrosuna hayır demek hepimizin ortak sorumluluğudur. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından mevzuat değişiklikleri, kapasite geliştirme projeleri, yetkinlik ve yeterlilik geliştirilmesi adı altında yürütülen süreçlerde mesleğimiz ağır saldırı altındadır. Bizler temel amaçları arasında bireylerin sağlıklı bir çevrede yaşamalarını sağlamak, toplumun sahip olduğu çevresel değerleri korumak ve geliştirmek, toplumsal adaleti sağlamak, doğal kaynakları verimli şekilde kullanmak, doğal çevrenin korunması ve insan sağlığına uygun biçimde bu ülkenin bugün ve yarın da yaşanabilecek bir ülke olması için mücadele eden çevre mühendisleriyiz. Mesleğimize yönelik saldırılar ve odamız görüşlerinin dikkate alınmaması bir rastlantı değildir. Mesleki birikimimiz ve etik değerlerimiz bize bugün başta mega projeler olmak üzere ülkenin dört bir yanında yaşanan ekolojik yıkımların verdiği hasarı ortaya koyma sorumluluğunu yüklemektedir. TMMOB Çevre Mühendisleri Odası üyeleri olarak tüm meslektaşlarımızla beraber ekolojik yıkımlara hayır dedik ve demeye de devam edeceğiz. Zaman herkese haklı olduğumuzu göstermekteyken bugün gündemde olan mesleğimize yönelik saldırıların yıkım projelerinin kolaylaştırılması adına planlandığını biliyoruz.
Mesleğimizi, eğitimimizi, diplomamızı yok sayan tüm düzenlemeleri şimdiden ve topyekün reddediyoruz. Eğitim ve belge ticareti ile çevre mühendislerinin 4 yıllık lisans eğitiminin ve diplomasının yok sayılmasına, çevre mühendislerinin yetkinliğinin ve yetki alanlarının muğlaklaştırılarak neredeyse her mühendislik disiplini, bilim dalı ya da meslek grubu tarafından yapılabilecek bir iş olarak sunulmasına, çevre mühendisliğinin mesleki bağlamının çeşitli unvanlar adı altında evrak memurluğuna indirgenmesine, her bir çevre mühendisinin mesleki hakları bir yana bireysel haklarını dahi zedeleyen hak ihlallerine maruz kalmasına, adında çevre olan ve çevre mühendisliğini ilgilendiren bir taslak hazırlanırken ilgili kurum, kuruluş, meslek örgütü, sivil toplum kuruluşu ve benzeri görüşleri alınmadan, yasal prosedürler dahi yerine getirilmeden hazırlanan taslaklara, proje ürettikleri alanda daha önce çalışmamış ve liyakati belirsiz kadrolarca hazırlanan, çevre yönetimi ile ilgili ne çevre mühendislerinin, ne danışmanlık firmalarının, ne de işletmelerin kronik sorunlarına çözüm sunan yönetmelik değişikliklerine, mevzuattaki eksikliklerin bakanlık, merkez ve taşra teşkilatı arasındaki iletişim sorununun, kadro ve denetim sayılarının yetersizliği ile uygulamada karşılaşılan birçok sorunun kaynağının danışmanlık firmaları ve sahada çalışan meslektaşlarımıza indirgenmesine, çevre mühendisliği mesleğinin doğası gereği birçok iş kolunun faaliyetini gerçekleştirmesinde ana aktörlerden biri olması gerekirken, içinde çevre mühendisi bulunmayan çevre yönetim hizmetleri kurgulanmasına, mesleğimizin ana çalışma konuları ile ilgili yasal çerçeveyi çizerken, çevre mühendislerinin sistemden dışarı atılarak yerlerini uzman ve görevlilere bırakan anlayışa, mesleğimize dair kaygıları içeren, çözüm önerisi sunabilecek kişi veya kurumların yapıcı ve olumlu olabilecek en ufak görüş, öneri ya da eleştirilere gözlerin kör, kulakların sağır, kapıların ise kapalı olmasına, tüm bu süreçlerde üniversitelerde kendi verdikleri çevre mühendisliği eğitiminin içeriğini yetersiz bularak, bakanlık tarafından yeterli görülerek söz konusu taslakların hazırlanmasında başrol oynayan akademisyenlere, tüm bu süreçlerde üniversitelerde kendi verdikleri çevre mühendisliği eğitiminin içeriğini yetersiz bularak çevre mühendisleri için sertifikasyon eğitimleri öneren akademisyenlere, sertifika eğitimleri düzenlenmesine toptan karşı çıkıyor ve artık yeter diyoruz. Kendisine çevre mühendisi diyebilen tüm meslektaşlarımızı mesleğine karşı yıllardır süregelen antidemokratik bu ihanete dur demeye, bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa karşı sesini yükseltmeye davet ediyoruz. Diplomamız yeterliliğimizdir.
Evet, bununla ilgili soru vesaire varsa da şey yapalım.
Evet, sanıyorum geçen sene de böyle bir şey çıkarmıştı, değil mi? O zamanki süreç nasıl işlemişti peki?
Şimdi bu geçen sene evet bu başlamıştı. O zamanki süreç işte bu, aslında bu olay şu. Bir nevi ihale yöntemiyle verilmiştir bu iş. Yani son iki maddeden sondan bir önceki bildirideki maddeye baktığımızda aslında bu şeyin ihaleyle bir eğitim kurumuna verildiği ve bununla ilgili bir proje yapıldığı dan hareketle geçen sene bir şey başladı. Yani Eylül ayında başladı. Zaten o zaman başladı bu. Bu ikinci adım yani. İkinci adımı. Oradan o zaman da biz tepkimizi vermiştik. O bir duralandı. Ve hatta ve hatta bunun içinde beklentileri tabii ki biraz farklıydı. Öyle düşünüyoruz. Çünkü bu ikinci adımın bizim odamız genel kurulundan sonraya bırakılması. Bu da planlıdır yani. Genel kuruldan sonra yapılması da bir planlıdır. Orada da bir takım beklentileri olabilir. Ortaklaşabildikleri ya da ortaklaşayamayacaklarının beklentisi, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Genel kuruldan sonra yapılması, bizim genel kurulumuzdan yapılması bu şeyin içinde stratejik olarak bir karardır yani. Rastgele değildir o da. Bu anlamda da o zaman yarım kaldı bir nevi. Nasıl yarım kaldı? Ya da bir şey moduna, yani bir içe kapandılar. Zaten genelde şimdi her ne kadar şunu söylüyorlarsa da biz işte bu tür her türlü görüşmeye açığız derse de mesela dünkü toplantıda denmiştir ki 100'e yakın kurum ve kuruluşla işte biz bunu görüştük. Ya şimdi bir meslek ya da bir çevre yönetimi konusunda bir şey hazırlıyorsunuz. Yönetmek ve bu doğrudan çevre mühendisliği gibi bir meslek grubunu etkiliyorsa ve Çevre Mühendisleri Odası kanunla kurulmuş bir kurum, kamu kurumudur. Bu 100, sizin görüştüğünüz 100 kurumun içine girmiyorsa burada zaten bir sıkıntı var demektir. Yani bu bilerek yapılmıştır. Geçen sene bunun başlangıcıydı o. İşte şu anda devam ediyor. Burada noktayı koymak üzereler. Bununla ilgili de sanıyorum şeyleri, projeleri bitti. Bunu bakanlığa sunacaklar. Ondan sonra da işte yönetmelik çıktığında bizden görüş istenmesinde hep yapılan budur. Kime ne faydası olmuştur geçmişte de görmüşüzdür. Aşağı yukarı zaten nasıl bir yönetmelik ya da ne amaçlı bir yönetmelik çıkacağını da biz bunu tahmin ettiğimiz için geçen Eylül ayındaki ilk adımlarının arkasından bu gelmiştir. Bundan sonrasında biz her türlü zeminde takip etmeye kararlıyız. Yani bunu gerekirse sokakta da takip edeceğiz. Hukuk şeyinde takip edeceğiz.
Bunu çünkü bizim hem mesleğimize karşı olan bir sorumluluğumuzdur bu. Bunun içinde hem de toplum olan sorumluluğumuz bahsettiğim nedenlerden dolayı o da vardır. Bu amaçların önüne geçmek için gerekenleri yapacağız, takipte kalacağız.
Şimdi özetle aslında bu taslak metni, taslak metnin iki ayağı var. Şimdi bir, sizin mesleğinize bir saldırı var, yok etme girişimi var aslında. Diğer yandan da doğanın daha fazla tahrip olmasına yol açacak, değil mi?
Evet, az şöyle sıralamayı ters çevirelim. Amaç ellerini rahatlatmak. Yani ellerini rahatlatmak. Yani bunca dejenere edilmiş olmasına rağmen bu ÇED mevzuatı artık o hırslarını tatmin edemez hale gelmiştir. Daha rahat olmak istiyorlar, daha rahat at koşturmak istiyorlar. Amaç bu, yani amaç budur. O ikincisi buradan doğmuştur. Yani çünkü bunun savunucusu kalan meslek grubu biziz. Yani burada işte kaleyi almak. Bu şey bizle ilgili kısmı bu kaleyi almaktır. Attıkları adım bu amaçlıdır. Birinci hedefleri zaten net bellidir yani. Geçmiş şeylere, uygulamalara, geçmiş yönetmeliklere, geçmiş yönetmeliklerde kimler bunun için işine dahil edildi, kimler dahil edilmedi bunlara bakarsak. Yönetmeliklerde ya da işte bir takım karşılaştığımız yıkım ya da bu siyasi iradenin bu yöndeki sonuçlarını irdelediğimizde, onların arkasından çıkan bildirilerin satır aralarını okuduğumuzda amaç, niyet çok açık ve nettir. Burada da bu bizim mesleğimiz üzerinden bizim mesleğimizi saldırarak, o kaleyi almaya çalışarak amaçlarına daha rahat ulaşmak. Bütün amaç budur.
Aslında zaten birçok ÇED gerekli değildir. ÇED uygunluk kararı görüyoruz zaten halihazırda. Ve siz de açıkçası bu kararlara itiraz ayağıyken şimdi siz de komple yok etmeye çalışıyorlar, değil mi?
Tabii yani biz burada işte ne derler, bu köyün delisi oluyoruz bir anlamda. Ama biz bundan rahatsız değiliz. Muhtelif isimler yakıştırılmıştır. Belki en masumu da köyün delisi olmaktır yani. Takoz denmiştir. İşte dış mihraklar denmiştir. Ne denmiştir? İşte bölücüler denmiştir. Denmiştir yani bunlar. Biz hayır. Biz tam tersine söylüyoruz. Kendini devlet yerine koymaya çalışan ve böyle göstermeye çalışan bir siyasi irade vardır. Biz devletle hükümetin ne anlama geldiğini, ikisinin ne fark olduğunu net farkındayız. Biz aslında tam da onların dediğinin tersine biz bu kamunun değerlerini korumak için buradayız.
Çünkü onlar devlet değildir, onlar hükümettir. Bunu her zaman söylüyoruz. Kendilerini devlet yerine koymaya çalışıyorlar. Neden? Eleştirileri savuşturabilmek için. Oysa bu ülke 4 yılda bir seçime gidiyor. Her seçimde, her 4 yılda biz devlet yıkıp devlet kurmuyoruz. Yani bu başka bir şeydir. O bir algı yönetimidir. Buradaki amaç da dediğimiz gibi birinci amaçları odur. O amaca giden yolda da biz önlerinde olduğumuz için bizi yıkıp geçmek istiyorlar. Bütün mesele bundan ibaret.
Şimdi çevreyi kamu denetimi demiştiniz. Şimdi sermaye geçelim anladığım kadarıyla. Biraz da sistemin nasıl olması gerektiğinden bahseder misiniz?
Ama şimdi diğer arkadaşlar da katkı koyabilirler. O çok tabii detaylarına girmek şu kısa alanda zamanda mümkün olmayabilir ama bir defa kamunun denetli olması gerekiyor. Yani bu faaliyetleri sermayenin yarattığı, bize bunları çevre sorunlarının insan faaliyetlerinden kaynaklı diye bir alışılmış bir klişe laf vardır ama hayır, öyle değildir. Yani insan faaliyetleri, insanlar nefes alırlar, yürürler, yemek yerler vesaire. Bunlar sermaye tarafından üretilen bu üretim faaliyetleri sonucunda ortaya çıkıyor. Yani endüstri kaynaklı sorunlardır bunlar. İnsan faaliyetleri sorun çıkarmayacak düzeyde olabilir. Bunu sorun çıkaran, sorun haline dönüştüren endüstriyel faaliyetlerdir. Şimdi bu anlamda kamu bunu denetleyemez ise, yani kamu bunu denetleyemez ise bunu başka bir yolla denetlemenin şeyi yoktur. Böyle güçlü siyasi iradelerde güçlü kamu denetimi, tarafsız denetim. Çünkü burada denetimin gerçekten şu önemlidir, toplum yararına bir bakış açısına sahip olması gerekiyor. Ya da bizim değer verdiğimiz kaynaklarımıza, değer verdiklerimize, bizim değerlerimize sakınan bir denetim anlayışının hakim olması gerekiyor. Sermaye tarafından bu işe bakan bir denetim anlayışı bizim düşündüğümüz, evet onun adıdır denetimdir ama bizim istediğimiz amacına uygun bir denetim değildir. Sonuçları zaten ortadadır. Biz sermaye adına değil, kamu yararına düşünen, kamu yararına hareket eden bir denetimden bahsediyoruz. Bunun da her kamu denetimi bu yolda mı ilerler? Örnekleri vardır. Daha önce ülkemizde de başka ülkelerde de görülmüş. Evet, bunda da savrulmalar olabilir ama bizim bahsettiğimiz kamu denetimi bu anlamda toplumcu, işte halkların duyarlılıklarını gözeten, onlara değer veren, kaynakları bu yönde neyin ne kadar, kimin için üretileceğine karar veren, buradaki mekanizmaları kontrol eden bir kamu denetiminden, kamu gücünden bahsediyoruz biz. Bunun olmaması durumunda zaten sıkıntı vardır. Aksamış, savrulmuş bir kamu denetiminden daha da kötüsü de sermayenin eline bırakılmasıdır bu işin. Bu haliyle en kötü noktadadır yani şu an.
Çok teşekkürler.
Bilmiyorum, başka eklenecek bir şey var mı arkadaşlarımda?
Yok, gayet güzel özetlediniz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.